Evet örgü severler, bu videomuzda ikili trabzan ve üçlü trabzanı göstereceğim. Hemen başlayalım tarifimize. 10 tane zincir çekelim. 10 zincirden sonra şimdi ikili trabzan için yapacağımız işlem şu şekilde. Tığımızın üzerine alıyoruz. Tığımızı uzun ipin sağ tarafından, yani zaten tığın üzerine almayı göstermiştim, kavratıyoruz. Bu şekilde üst alıyoruz. Bir iki zincir geçelim, yükseltimiz olsun. Hemen zincire şöyle batıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ip oldu tığımda. Bu ilk 3 tane ilmeği ikişerli olarak alıyorum. İpi alıyorum tığıma. Önce 2 tanesini çekiyorum. 2 tane kalıyor. Tığımda 2 tane ilmeğim kaldı. Yine ipi alıyorum. Bu defa kalan 2 taneyi çekiyorum. Evet, bu ikili trabzan. Bir kere daha gösteriyorum. Tığıma üzerine alıyorum. Yandaki zincire batıyorum. İple şöyle ilmek çekiyorum. Şimdi 3 tane ilmek oldu tığımda. Önce 2 tanesini çekiyorum. Bekliyorum. Kalan 2 tanesini çekiyorum. Tamamlamış oluyorum. Yine aynı şeyi yapalım. Üzerine alalım. Batalım. 3 ilmek. Önce ikisini, daha sonra diğer ikisini.
Alıyorum üzerine. Zincire batıyorum. 1, 2. Alıyorum üzerine. Zincire batıyorum. 1, 2. Görüntümüz bu şekilde. Evet. Şimdi dönelim. Trabzanın üst sırasını giderken ne yapıyoruz? Bize bir yükselti lazım. Bunun için de 1, 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektikten sonra üzerine alıyorum. Yan tarafa kanadın, örgü kanadımızın iki tane, örgümüzün iki tane kanadı var bakın. 1, 2. İkisini birlikte alıyoruz. İkisini birlikte alıyorum. İçinden geçiriyorum ipimi. 3 tane ilmeğim oldu. Bu 3 ilmeği 2 ve 2 olmak üzere aldım. Tığımın üzerine alıyorum. Hemen yan taraftaki göze geliyorum. Sırayla bakın, gözler zaten belirliyor. Hemen diğer trabzanımızı alttaki trabzanın üstüne yapıyoruz. 1, birinci çekişte ikisini aldım. İkinci çekişte ikisini aldım. Tamamlamış oldum. Tığımın üzerine alıyorum. Önce ikisini, sonra diğer ikisini. Tığımın üzerine alıyorum. Önce ikisini, sonra diğer ikisini. Üzerine alıyorum. Batıyorum, ipimi çekiyorum. 3 ilmek yapıyorum burayı. 3 ilmeğin önce ikisini, sonra ikisini. Bakın oluşan desen trabzan üzerine trabzan örüldüğünde bu şekilde oluyor.
İpinizin inceliğine, kalınlığına ve örüşünüzün sıklığına göre bu desen biraz daha sıkı ya da biraz daha gevşek olabilir. İkili trabzanımızın anlatımı bu şekilde. Şimdi üçlü trabzanımızın anlatımına geçelim. Öncelikle zincirimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekelim. Üçlü trabzanımızda iki tane yöntem var. Önce birinci yöntemi anlatıyorum. Tığımızın üzerine bir tane alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Yani kıvıra kıvıra iki tane ilmek şekline geliyor. Zincire batıyorum. İpimi kavruyorum tığımla. Şimdi tığımda 2, 4 tane ilmek oldu. Bu 4 tane ilmeğin önce 2 tanesini alıyorum. Kalıyor 3 tane. Daha sonra ipi aynı şekilde içinden geçirerek ikisini daha alıyorum. Kalıyor 2 tane. Ve ipimi bu defa kalan 2 taneden geçiriyorum. 3 hamlede ilmek sayımı baştaki haline getiriyorum. Bu sebeple de üçlü trabzan diyorum. Bir kere daha yapalım. Bir kere alıyorum tığımın üzerine. İkinci bir tığ üstü daha alıyorum. Zincire batıyorum. İpimi damaktan şöyle çekerek 2, 4 ilmek şeklinde tığımda bulunduruyorum. Önce 2 tanesini, sonra 2 tane daha, sonra kalan 2 taneyi daha. 3 hamlede bitirmiş oluyorum. Bir tane daha yapıyorum.
Bir tane daha. 4 ilmeğimiz var. İkisini çekiyorum. Sonra ikisini çekiyorum. Sonra diğer ikisini çekiyorum. Evet. Üçlü trabzanımız bu şekilde. Birinci anlatımım bu. Bu benim çok tercih ettiğim bir örüş şekli değil. Trabzan olarak, üçlü trabzan olarak. Şimdi size diğerini gösteriyorum. Genelinde böyle kullanılıyor diye düşünüyorum. Ama ek olarak bunu da göstermek istedim. Hangisi kolayınıza gelirse, hangisi hoşunuza giderse oradan devam edebilirsiniz. Şimdi ben genelde bu şu anda anlatacağım şekilde yapıyorum üçlü trabzanı. Tığımın üzerine alıyorum. Zincire batıyorum. Bir tane alıyorum tığımın üzerine. Zincire batıyorum, çekiyorum. Tıpkı ikili trabzandaki gibi görüntüm oluşuyor. 2, 3 tane tığımda ilmeğim var. Farklı olarak burada yapacağım tek şey ikili trabzana göre ilk alacağım ilmeği tek alıyorum. İkişerli ikişerli alıyorduk. Burada tek alıyorum. İkinci defa alacağım ilmekleri iki tane alıyorum. Üçüncü defa alacağım ilmeği yine iki tane alıyorum. Bu şekilde 3 hamlede çektiğimiz için bu da üçlü trabzan oluyor. Üzerine alıyorum. Zincire batıyorum. İpimi yavaşça çekiyorum ki rahat görülebilsin. 3 tane ilmek var. 3 ilmeğin önce ilkini tek olarak alıyorum.
Daha sonra iki tanesini alıyorum. Üçüncü adımda ikisini daha alıyorum ve kapatmış oluyorum. Bir tane kalmış oluyor. Daha hızlı biraz daha birkaç tane daha yapalım. Batıyorum. Aldım. Önce bir tanesini, sonra iki tanesini, sonra kalan iki tanesini. Tığımın üzerine alıyorum. Batıyorum. Bir tanesini, sonra iki tanesini, sonra kalan iki tanesini. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Evet, üçlü trabzanım bu şekilde tamamlanmış oluyor. Döndüğümüz zaman yine aynı şekilde iki kanatta batarak yükseltimi iki zincirle yapıyorum. Yükselti dediğim olay şuradaki boyu şurada sağlayabilmek. Üzerine alıyorum. Hemen göz göz zaten belli oluyor batacağım yerler. Bir tanesini aldım. İki tanesini aldım. Üçüncüyü de aldım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet. Gördüğünüz gibi üçlü trabzanla oluşan şekilde bu şekilde. Aynı yön üzerinden mesela şu şekilde bir yuvarlak var. Aynı şekilde döndüğünüzde şekil tabii ki farklı oluyor. Ama üçlü trabzanımızın yapılışı, üst üste gelişi, ufak bir şekilde anlatımı bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.